Anne, bu kadın niye burada?
Bu kadın karının anası.
Annemin kaza geçirdiğini öğrendiğimde 12 yaşındaydım. O gittikten sonra sanki koca dünyada yapayalnız kalmışım gibi hissettim.
Çok düşündüm ve kararım kesin. Sen de hazırlıklı ol.
Neye hazırlıklı olayım?
Herkes Albora'nın gerçek sahibi kim görecek. Herkes ayağını buna göre denk alsın.
Uzak Şehir yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Alya ve Cihan arasına kimse girmesin. Bu aşk artık başlasın diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Uzak Şehir dizisi yine bizleri heyecanlandırdı. Alya'nın Cihan'a soğuk tavırlarının asıl sebebi Meryem. Çünkü Alya Meryem'i çok kıskanmakta. Bu yüzden de Cihan'a bedel ödetmek ve onun canını yakmak istiyor. Cihan artık bir süre sonra bu duruma dayanamayacak ve Alya ile yüzleşecek. İşte bu anlarda Cihan artık Alya'ya aşık olduğunu itiraf edecek. Şok olacağımız aşk itirafları karşımızda olacak. Alya'nın annesi ise maalesef gelişiyle huzursuzluk getirecek. Bu durum Alya ve Cihan arasında da bozacak. Alya'nın annesinin ne kadar kötü bir kadın olduğuna kısa süre içerisinde şahit olacağız. Sadakat ve Alya'nın annesi ise çok iyi anlaşacaklar. Şahin ise sonunda dizimize geri döndü. Artık Şahin dizimize damga vuracak. Uzak Şehir analiz videomuz bu kadar, yeni video kısa sürede karşınızda olacak. Tekrardan görüşmek üzere, hoşça kalın. Alya'nın geçmişinden gelen biri ortaya çıkıyor ve bu kişi onun hayatında büyük bir etki yaratıyor. Alya'nın yüzündeki korku ifadesi bu kişinin onun için büyük bir tehdit olabileceğini gösteriyor. Cihan ve Alya arasındaki ilişki giderek daha duygusal bir hale geliyor. Cihan, Alya'ya destek olmaya çalışıyor ama Alya'nın geçmişiyle yüzleşmesi onların ilişkisini zor bir duruma sokuyor.
Uzak Şehir yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Alya ve Cihan arasına kimse girmesin. Bu aşk artık başlasın diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın.
Savaş ve intikam temaları bu bölümde de devam ediyor.
Uzak Şehir dizisi yine bizleri heyecanlandırdı. Alya'nın Cihan'a soğuk tavırlarının asıl sebebi Meryem.
Fragmanda bazı gergin sahneler var. Özellikle bir hesaplaşma havası seziliyor.
Çünkü Alya, Meryem'i çok kıskanmakta.
Alya'nın sadakati sınanıyor gibi görünüyor.
Bu yüzden de Cihan'a bedel ödetmek ve onun canını yakmak istiyor.
Ona güvenen insanlar mı yoksa geçmişi mi daha ağır basacak?
Cihan artık bir süre sonra bu duruma dayanamayacak ve Alya ile yüzleşecek.
Bu bölümde bunun yanıtını göreceğiz. Genel olarak bu bölümde Alya'nın geçmişiyle yüzleşmesi, Cihan ile ilişkisi ve çevresindeki tehditlerin nasıl şekilleneceği üzerine kurulu bir hikaye bizi bekliyor.
İşte bu anlarda Cihan artık Alya'ya aşık olduğunu itiraf edecek. Şok olacağımız aşk itirafları karşımızda olacak. Alya'nın annesi ise maalesef gelişiyle huzursuzluk getirecek.
Dizi iyice heyecanlı bir hal alıyor.
Bu durum